Şöyle de verelim.
İsteyene poşet ver hocam. İsteyene poşet ver. Elden versin, isteyene
Veriyorum. Poşet al abla.
Al bakalım.
İlkokul bir. Kızım. İlkokul bir.
İlkokul bir.
Evet.
Evet.
Evet sevgili Edremitler, sevgili öğrenciler, öğrencilerimiz bugün karnelerini aldılar. yirmi bir gün sürecek olan karne tatilleri başladı. Ee, öğrencilerimizi e, oldukça başarılı buluyoruz. Karneleri oldukça iyi. Bu yirmi bir gün e, karne tatilinde, ara tatilinde e, kendilerinin e, bir takım okuma alışkanlıklarını geliştirmek adına ilgili sınıflara göre e, kitap dağıtımı yapıyoruz Edremit Belediyesi olarak. E, bu konuda arkadaşlarımız iyi bir çalışma yapmışlar. Kültür Müdürümüze, Özel Kalem Müdürüme de teşekkür ediyorum. E, çocukların sınıfına göre e, kitaplar seçmişler. Oldukça da hoş, güzel kitaplar. Kendilerini kutluyorum. E, çocuklarımıza sanıyorum yirmi bir e, gün tatilden sonra inşallah yüzde yüz eğitim başlayacak. E, bu yüzde yüz eğitimde de inşallah çocukların başarısının devamını diliyorum. Başarılar diliyorum. Velilerimizi de kutluyorum. Onlar çocuklarımız için her türlü fedakarlığı gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi e, havanın azizliği, yağmur altında e, kitap dağıtımının kuyruğunda bekliyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Bir tane de beşinci sınıf. İkinci sınıf. Beşinci sınıfa da yere verebiliriz isterseniz.
Beşe Atatürk'ü anlatıyor. Evet.
Evet, hoş geldin. Karabalık aldım, ondan al.
Öğrenci veli ha.